Hey Rarity, atlasana. Sen atla diyorsan atlarım.
When Jason was at the table, I kept on seeing him look at me while he was with that other girl. Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not. So, like, what do you think? Did you think that girl was pretty? How did that girl even get in here?
Merhaba arkadaşlar, ben MLP Mevsimi'nden Prenses Twilight. Ben de Rarity. Ben de Shutterfly. Ben de Spike. Bugün yeni bir oyuncak aldık. Hem de çok güzel. Woo! Evet, çok güzel arkadaşlar. Şimdi size onu tanıtacağız. İyi seyirler. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, işte Pinkie Pie'in tren seti arkadaşlar. Bunu 60 TL'ye bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işte böyle bir set ve 3. Pinkie Pie'imiz. Bu 32. ponimiz arkadaşlar. 32 tane oldu. Of, ben bunu nasıl açacağım ya? Bir dakika, ben bunu durdurayım, açacağım. Ve bu da işte Pinkie Pie'imiz. Of, saçları çok güzel, yumuşacık. Kuyruğu da öyle. Böyle. Arkadaşlar bu eski düğün setinden şöyle falan. Evet. Evet arkadaşlar, burada işte raylarımız var yapmak için. İstediğiniz türlü yapabilirsiniz diye biliyorum. Burada bir tane daha vagonumuz var. Burada da trenimizin baş üstü var. Böyle bir şey arkadaşlar. Çalışıyor mudur acaba? Evet arkadaşlar, ben burada vagonları sizin için birleştirdim. Bu da Pinkie Pie arkadaşlar. Burada çıkartmalarımız var. Hani ne bileyim, vagonu yapıştırmak için. Şuradaki bölgeleri falan yapıştırmak için arkadaşlar. Şu boşta falan. Onlar için böyle çıkartmalarımız var arkadaşlar. Burada da kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Göstereyim size. Şöyle bir kılavuz. Böyle vagonları birleştirmek için falan var. Vagonla ilgili pili falan takıyorsunuz onlarla ilgili. Arkadaşlar bu sette bu verildi. Ben bunun pillerini taktım, çok ama çok uzun sürdü. Bunu da böyle birleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer setler de var. İki tane daha vagon vardı arkadaşlar. Bu setlerden bir daha satılmadığı için ben son kanalını buldum zaten şansa. Öyle işte Pinkie Pie'imizi de koyalım. Yardımcı bir asistana ihtiyacımız var. Onu da Princess Twilight koyalım. Allah, durdurayım. Farklı bir şey yaptım.
Böyle gidiyor arkadaşlar. Bu vagonun türünü değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış. Böyle bir şey arkadaşlar. Burada duran bir pony de alabilir mesela. Durak falan gibi. Yürü. Hey, durağımı kaçırdım. Böyle arkadaşlar. Hey Rarity, atlasana. Sen atla diyorsan atlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, güzel yorumlar yazmayı ve beğenmeyi. Bir dakika, Spike nerede? Spike? Sakın ama sakın unutmayın.